Karşınızda RENOWN arkadaşlar. Yepyeni bir orta çağ oyunu. Yepyeni bir ee, oyun RENOWN. Bu bir Renown'un demosuymuş arkadaşlar. Biz de demoyu indirdik. Şu anda Türkiye'de de büyük ihtimalle bu oyunu herhalde oynayan benimdir diye düşünüyorum. Ee, gayet böyle benim izlediğim kadarıyla orta çağ temalarını güzel işlemiş. Keyifli bir oyun bizlerle buluşacak bakalım. Dövüş mövüş nasıl olacak, nasıl bitecek bilmiyorum. Eee... Düt düt düt, Raid mod diye bir şey geliyormuş. Tutorial videosu varmış. Training map'i varmış. Tutorial videosuna bir bakalım. Basic Combat Tutorial. Neymiş bakalım.
Hello and welcome to the Renown Basic Combat Tutorial. My name is Jesse from Arty.
Oyun böyle bildiğim bayağı bu görsellerle oynanacak arkadaşlar.
This video is aren't familiar with this combat system. Let's get started with character movement, obviously, and this probably doesn't need to be
W A S D ile ileri geri gidiyormuşuz. Bırak şimdi.
character to move forward. In Renown, moving your camera up and down will directly
Kamerayı böyle eğdiğinde kafası yukarı aşağı kalkıyormuş.
used. Left click will initiate a default.
Ya ben dövüşe dövüşe çözerim kardeşim. Training map'e bir girelim önce. Oradan server'a girelim. Ne oldu şimdi? Free for all. Tamam. F bir scoreboard. Turkish player joined'ti. Atak. Gel bakalım Kopek. Hımına. Evet, dövüş abi Chivalry ile Bannerlord'u birleştirmişler. Daha sensitivity'm fazla. Aa, bu ne lan? Sensitivity'mi ayarlamam lazım bir saniye. Kardeşim sensitivity'yi nasıl ayarlayacağız? Hah. Şöyle bir nokta iki yapalım. Hah, güzel. Gel bakalım Niyazi. Oo, şeydeki gibi. Aynı medieval bak şeyde gibi. Chivalry'deki gibi arkadaşlar. Okey. Chivalry'deki gibi mouse buton üç ile çekiyorsun, veriyorsun, indiriyorsun falan. Flinched. Güzel, tamam. Tamam, güzel, okey. Okey, oyunu çözmeye başladım. Tamam, bir parti daha deneyelim. Bir parti daha yapalım. Loadout'umuzu değiştirebiliyor muyuz mesela? Swordsman. Swordsman olalım mesela. Aktif Swordsman. Sen ne ara hayırdır? Bizi mi keseceksin koçum? Sen bize mi şekil şükür aslanım?
Evet, bu herifi kesemiyorum. <laughs> Adam bize kesiyor. Base falan yapmalıymış. Aynen aynen. Oyunda bayağı detay var. Bir dakika bakacağım. Şampiyon olalım bakalım. Tekme nasıl atılıyor ya? Bir dakika, dipçik vurmayı öğrendim. Bunu. Bunu dipçiyi vururum vallahi. Adam iyi dövüşüyor, tamam. Tamam, bir dakika, tamam. Artık normal oyuna girme zamanı geldi. Kendimi player'lar karşısında test edeceğim. Servers kardeşim. Var mı lan servers? Aha var. Kaç player var? on yedi player var. Dallas anasının amı, ping'e bak. <laughs> Bu ping de benim içimden geçerler. Neyse, şu altı kişiliğe bir girelim bakalım. Şansımızı deneyelim. Tabii şu anda pingleri Türkiye'ye göre yokmuş demek ki anladığımız kadarıyla. Haritanın altında mı doğdum? Tamam, karakter loadout'umu seçelim. Team bir, Team iki, tamam. Human, Şampiyon, Knight Baron, Bilman, Militia, Peasant, Sea Rider, Man at Arms, Knight Errant. <laughs> Donuna çıkayım mı böyle? <laughs> Bunu değiştirebiliyoruz mu mesela? Edit. Thorax, Leather Vest. Oo, çıplak vücuduma bak, böyle şeyler koyabilirim. Hair. Tam Warband'daki adamlar suratı gibi lan aynı. Bak şöyle bir pislik tip yapalım mı kendimize? Helmet koymuyorum mesela. Kollarımıza ne koyalım? Weapon, Arming Sword mu olsun mesela? Bardişe. Cutlass. Double X. Duplicate. Dur lan. Armor'um niye olmadı? Kardeşim ben Double X istiyorum ya kendime.
Double X. Secondary. O da double X. <laughs> Hepsi double X. Leather vest. Solid. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Apply. <laughs> Tamam. Bunu böyle girelim. Aa, kapışıyorlar. Lan. Şekil şükür mü yapıyorsunuz? Benim adamlarıma şekil şükür mü yapıyorsunuz? Vallahi alırım ha dalağını. Bak dalağını alırım ha. <laughs> Ben mi kestim onu? Gel buraya gel. Dalağını alırım ha. Dalağını alırım ha. Oha, birini daha kestim. Bu ne lan? Search. Search nasıl search? Aa, itemlerini çalabiliyorsun oğlum. Demek ki oyun full versiyon gelince böyle şeyler olacak. <laughs> Oğlum lan siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz oğlum? Böbreğini alırım. <laughs> Oy, oyuna daha ilk girer girmez milleti kesiyorum oğlum, bu ne ya? Lan beni mi öldürüyorsun? <laughs> Herif, herifleri yüz altmış sekiz pingimle içinden geçtim. Ay ay ay. Allah'ım yarabbim ya. Beni kırmızı team'e yazın. Aha, bizim manyak karakter olarak geldim. Elimde de çift elli balta var. Ya şunun R P S, T S S, metal, vıtası, matızı modu yok mu ya? Allahu Ekber. <laughs> Heriflerin üzerine böyle koşacağım. Nerede ki bunlar? Bağırma modu var bak bak. Bu ne? Abi neleri açtım ben? Neredesiniz lan? Ay tipime bak. Ağaçları kesiyorum. Oğlum serverda kimse yok galiba ya. Başka server bulalım. Bence kimse yok burada. Refresh. Şu tipimle milletin arasına dalmak istiyorum abi. Chicago serverına bir Türk. <laughs> Oyunun tabii çok erken aşamasından şu anda sadece bir fight'ları test amaçlı demosunu çıkarmışlar arkadaşlar. Siz de demoyu e, aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. <laughs> Tabii bunu YouTube için söylüyorum. Verin lan beni maviye. Bak şimdi bak bağıracağım, nasıl bağırılıyordu? Aaaa! Oo. Mına kodum. Herkes birbirine. Ağzının ortasına çakarın. Abi dayak yedim. Dayak yedim. Tamam dur. Şeyimi değiştireyim. Loadout'umu değiştir. Şöyle şey olarak gidelim oraya. Sea Rider. <laughs> Sea Rider olacağım. Sea Rider. Allah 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 Allah. Bağırma neydi acaba ya? V voice mı? Aa F'ymiş tekme. Tamam dur, tekmeyi buldum. Tekmeyi buldum. Tekmeyi buldum, artık işin rengi değişecek. I'm coming you bastard. Aa daş atıyor piçe bak. Taş değilmiş lan, taş zannettim. Kalkanmış elindeki. Come over here. Allah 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 Allah. Ne oluyor lan? Arkamdan bana ha. Bana arkacılık ha. Köpek. Bana arkacılık ha. Bana arkacılık ha. Adamı beşe bölerim beşe. Kim olduğunu bileceksin. Mına. Mına. Adam olacaksın. Mına. <laughs> Anam flinchit. Evet, değişik bir oyunmuş. Yani e, keyifli bir hale gelebilir. Eğer oyunu biraz daha böyle optimize ederlerse, serverlardaki lag problemini azaltırlarsa güzelmiş yani. Genel anlamda beğendim. Aslında yaptıkları şu olmuş. E, Bannerlord'la Chivalry'nin dövüş sistemini birleştirmeye çalışmışlar. Ki bence de güzel olmuş yani, beğendim. Gel bakalım Niyazi. Bizi mi keseceksin koçum? Ha, bizi mi keseceksin? Bizi mi keseceksin? Aman.
Gel lan. Gel lan. Yat aşağı köpek. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz lan? Benim elemanlarım ama kesiyoruz. Vurma lan. Bak ya. <laughs> Ağzımın ortasına çaktı. Yani takım olayını pek yapmamışlar. Böyle birbirine çatır çutur giriyorsun aslında genel olarak oyuna baktığımızda. Güzel yani bu oyun geliştikçe ben takip ederim arkadaşlar. Geliştikçe ara ara video atarım. Ee, bence fena bir oyun gibi görünmüyor. Şimdilik en azından şöyle bir bakmış olduk. Ping olayı biraz can sıkıyor. Ama onun dışında grafikler falan iyi gibi görünüyor. Biraz daha geliştirirlerse daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Bak bana gelme, intikam alırım. İntikam alırım. Adamı yok ederim. Dadına bakarsın dadına. Dadına bakarsın dadına. Kopek. Kopek. Ulan bir tekme atamadım. Lan kilimi çalma. Bak kilimi çalma. En sevmediğim şey kilimin çalınmasıdır. Seni rezil it. Üf. Oğlum kim gelirse yok ediyorum lan. Neyse dur gideyim mi kırmızı öldüreyim. Dur bir dakika tamam. Tamam tamam tamam. Bir tane de kırmızı öldüreceğim. Bunlarla dövüşmek istemiyorum artık. Kılıcım kan içinde kalmıştı. Bu kara ormanda yapmış olduğum dövüş beni daha iyi dövüşmeye ittiriyordu. Artık kendi olanından olanların kanını dökmekten yılmış ve düşmanın kanını dökmek için hazır ve de nazırdım. Bir Bizans'tan kalma yolun üzerinden düşmana doğru hızlı bir şekilde ilerliyordum. Düşmanlar askerlerimizle hunharca çarpışıyor ve ben bölgeye geldiğimde korkudan bacakları tir tir titriyordu. Bu çelik zırhın içinde titreyen taşakları çılap çılap diye sağa sola çarpıyor, sesi bütün ormanı inletiyordu. Gel ulan buraya. Gel ulan buraya. Amına. Seni amına. <laughs> Ne oldu, düştün? Ha, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sen bizim adamlara şekil şükür peşinde misin lan? Sen benim adamıma şekil şükür peşinde misin?
Abi bek benim adam bana vurdu ya. Neyse. Güzel güzel dövüş stilini beğendim. Yani oyunda biraz daha dediğim gibi eğer etkilerlerse abicim olur gibi. Hoşuma gitti yani. Ara ara buna girilir. Biraz daha ilerleme kaydettiklerinde tekrar takip edeceğim dediğim gibi arkadaşlar. Güzel bir oyuna benziyor. Bakacağız, deneyeceğiz. Ee, haber geldikçe de ben de yayınlarım zaten. O vakit e, bu videoyu da burada bitiriyoruz. YouTube için de bu bölümü bitiriyorum. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Linki aşağıya bırakıyorum. Siz de ücretsiz olarak demoya girip deneyimleyebilirsiniz diyorum. Görüşmek üzere. Twitch'te devam ki.